Medet ya Şeyh Destur Şeyh Allah Fazla Şeyh Muhammed Ali Hakkani Medet. Tarikatuna ve suhbe vel hayru fil cemi. La ilahe illallah Muhammed Resulullah aleyha nahya aleyha naiş ve aleyha nemut ve aleyha nuhşer inşallah. Bu gerçek zenginlik budur. Yani gerçek varlık budur. Başka şey değil. Dünya bir hayalden ibarettir. Gerçek Allah'tır. Allah'tan başka gerçek yoktur. Allah'la beraber olanlar kazanır. Dünya kandırmacadır, aldatmacadır. Başka şey değil. Adam şimdi duyuyoruz, adamların şöyle serveti var, bu kadar parası var, bu kadar malı var, mülkü var. O hepsi geçicidir. Nasıl ayağın altından kayıp gidiyor, durmuyor. Günler, haftalar, aylar birden geçiyor. Sene başı geliyor, bakıyorsun yeni sene gelmiş, yeni sene eskimiş, bitmiş, yenisi geliyor. Ya, elindeki şeyi muhafaza edeceksen hakiki şeye bakacaksın. Allah'la beraber olacaksın. Allah'ın zikrini daim kalbinde tutacaksın. O kazanç sana odur. Her dakika, her lahza Allah'ı hatırlayacaksın, zikredeceksin. Onun için Nakşibendi tarikatı kalp zikri mühimdir. Onu devamlı yapabilir insan. Hiç şey yapmadan 24 saatte yapar. Yatarken de olur, uyurken de olur, ayaktayken de olur, çalışırken de olur. O devamlı Allah'la beraber olursun. Öteki türlü dünyaya dalıp da dünya peşinden koşarsan yetişemezsin. İmandaysan, Allah'a kabul ediyorsan kurtulursun. Yok değilsen hiçbir şeyin faydası yoktur. Kaç Karunlar, Firavunlar hepsi Tonlarca altın, para, mal, mülk hiçbir şeyi yanlarında götüremediler. Götürdük dediler. Ahiret için kabirlerine koydular. Onlar da gelip insanlar çıkarttılar. Kendileriyle de kendileri bile kabirde kalamadılar. Onun için mühim olan Allah'la beraber olmak. Allah'la kurtulursun. Başka türlü hiçbir şey kurtarmaz. Mal mülk kurtarmaz seni. Allah iman versin. O daima zikri kalbimizde olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.